Bu seslerin hepsi ülkeleri saran sivil ağların sesiydi. Hiyerarşik olarak hedef ülkeyi sarıp felç etmişlerdi. En üstte batılı istihbarat örgütleri, en altta ilk adımı atan, sokağı hareketlendiren Otpor ya da Canvas gibi aktivist örgütler vardı. Şiddet içermeyen direniş adı altında kitleleri meydanlara dolduruyorlardı. Hareket üniversitelerde örgütleniyor, sosyal paylaşım siteleriyle sokağa yayılıyordu. Teoman Alli yazmıştı. Mısır'da, Tunus'ta ve şimdi Suriye'de öğrenci liderleri Sırbistan'da şiddet içermeyen direniş eğitimine tabi tutuluyorlar, hedef hükümetleri devirmek için gerekli adımları atıyorlardı. Amerikan Senatosu'ndan onayla fonlanıyorlar, sonra Arap devriminin figüranları olarak sahnede yerlerini alıyorlardı. Arkalarında Rockefeller'de, Rothschild'de, Obama'da, McCain'de vardı. Her biri farklı muhalif grupların arkasındaydı. Muhalif bir. Abdülhalim Haddam. bin dokuz yüz otuz iki doğumlu. iki bin beşe kadar Hafız Esad'ın yardımcısı olan Haddam, Beşar Esad döneminde Fransa'ya gidiyor ve o günden beri Suriye'deki iktidarı devirmek için elinden geleni ardına koymuyor. Tüm röportajlarında Suriye'deki iç karışıklıklarda kendi parmağı olduğunu ilan ediyor.
İktidarın devrilmesi için çalışıyorum. Suriye içindeki ve sürgündeki bazı muhalefet güçleriyle çalışıyorum. Bir sürgün hükümeti oluşturulmasını tartışıyoruz.
Haddam aynı zamanda Suudi Kralı Abdullah ve Lübnan eski Başbakanı Refik Hariri'nin de bacanağı. Batılı ajanslara göre Suudi Arabistan ve Ürdün'deki iktidarla birlikte Suriye'ye para ve silah sevkiyatını örgütlüyor. Muhalif iki. Ali Sadrettin Bayanuni. bin dokuz yüz otuz sekizde Halep'te doğdu. on yedi yaşında Müslüman Kardeşler Örgütü'ne katıldı. Hukuk eğitimi aldı. bin dokuz yüz yetmiş yedide Müslüman Kardeşler'in başkan yardımcısıydı. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Ürdün'e kaçtı. yirmi yıl sonra Ürdün'den sınır dışı edildi ve iki binde siyasi mülteci olarak İngiltere'ye yerleşti. Muhalif üç. Rıfat Esad. Beşar Esad'ın öz amcası. Hafız Esad tarafından Fransa'ya sürgün edilmişti. Bugün öz yeğenine karşı Fransa ile birlikte Suriye'nin altını kazıyor. Muhalif dört. Ferit Kadiri. bin dokuz yüz elli dört Halep doğumlu. Önce Lübnan'a, sonra Washington'a göç etmiş. Finans uzmanı. iki bin birde Amerika'da Suriye Reform Partisi'ni kuruyor. Hedefini Baas yönetimini yıkmak olarak belirtiyor. Partinin Amerika'da sekiz, Avrupa'da yedi irtibat bürosu bulunuyor. iki bin dokuz Nisan'ında Güney Kıbrıs'tan yayın yapan Özgür Suriye Radyosu'nu açıyor.
Muhalif beş, Anas Al-Abdah, bin dokuz yüz altmış yedide doğmuş, uzun zamandır Londra'da yaşıyor. Çeşitli küresel şirketlerde çalıştıktan sonra Adalet ve Kalkınma Hareketi'nin başında Anas El-Abdah bulunuyor. Bu ad ilginçtir, kargaşaya sürüklenen tüm ülkelerde ya muhalif bir partinin ya hareketin adı. Türkiye'den de önce Fas'ta ampul logosu kullanılarak kurulmuştu. Sonra Libya'da bu adla bir muhalefet oluşturuldu. Geçenlerde Mısır'da da yine bu adla bir parti kuruldu. Şimdi Suriye'de karşımızda. Hareketin adı Adalet ve Kalkınma.
هؤلاء الشبان.
El Abdah iki bin beşten beri sık sık Türkiye'ye gelip gidiyor. Sivil toplum buluşmalarında Suriye muhalefetini temsil ediyor. yirmi altı Nisan'da Türkiye'deki iktidar yanlısı sivil toplum örgütleri toplantısında şöyle diyor.
Türkiye'deki dostlarımız bize en büyük yardımı Suriye'deki rejime bir dur diyerek yapabilirler.
Suriye muhalefeti içinde bir de Amerikan Senatosu'nda sık sık ağırlanan Kürt grupların liderleri var. Muhalifler bu kadarla bitmiyor. Batı'ya parmak kaldıran daha pek çoğu var. Ama burada sıralayabildiklerimiz bu kadar.